Evet, merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Herkese günaydın, hayırlı sabahlar. Şimdi T eşleşme bilgileriyle karşınızdayız tekrardan. Günaydınlar, hoş geldiniz. Evet, bakacağız arkadaşlar. Bugünkü e, biliyorsunuz B N ve K S açıldı. Şu an göstermiyorum size. <laughs> Ne düşünüyorsunuz? Evet, gösterelim arkadaşlar. Şöyle B N'den bakalım bir. Hoş geldiniz. Birazdan artar sayımız. Şu anda B N'de arkadaşlar tavanda bekleyen lot miktarı e, iki yüz beş bin falan o civarda. Kayseri Şeker'de de yanlış mı görüyorum ya? Bir dakika hocam. Bir saniye arkadaşlar. Yanlış bakmışım.
B N'in T eşleşme fiyatı kırk üç sıfır iki arkadaşlar. Evet, ne yazık ki B N'in e, T eşleşmesi kırk üç sıfır iki. Yani tavan değil. <laughs> B N kırk üç sıfır iki arkadaşlar. Kayseri Şeker on yedi seksen dokuz. Kayseri Şeker tavan fiyatta gösteriyor. dört yüz yirmi sekiz bin lot satılmış. bir milyona yakında tavanda bekleyen emir var. Yok hocam, iki yüz bini yanlış söyledim. Kayseri Şeker kırk, dört yüz kırk bin satış var. Ee, bir milyona yakında emir var. B N'de T eşleşmesi kırk üç lira. iki yüz altmış beş bin lot satılmış gözüküyor. dört yüz doksan binde emir var. Bakacağız ya, açıldığında belli olur arkadaşlar. Şu an ne desek boş. Kayseri Şeker'e baktığında tavan ama bir milyona yakın lot var. Yani Kayseri Şeker'de bir milyona yakın lot varken B N'de niye böyle? Anlaması güç gerçekten. Evet, tekrar ifade ediyorum arkadaşlar. Ya bakın şunu da söyleyeyim. Ben buradan gösteriyorum diye e, paniklemeyin. Paniklemenizi istemiyoruz. Ya satılmıyor, baştan satılmıyor. Emir veriliyor arkadaşlar. B N yapının şu anda B N e, Seramiğin bakın şurada T eşleşme fiyatı kırk üç lira. Zaten B N yapı kaçtan açıldı? Bugün tavan, tavan fiyatı kırk yedi. Taban fiyatı otuz sekiz elli iki. Şu anda sekiz yüz otuz dört bin lot satışta bekliyor yani. Ya bakacağız. Günaydınlar, hoş geldiniz. Kayseri'ye bakalım. Kayseri tavanda on yedi seksen dokuz. Şöyle bir devam edelim. Açılınca bakarız arkadaşlar. Sakin olun. Her şey e, olacağına varır. Halka arzlar zaten sıkıntılı. Bunları biliyoruz. E, çok aldırış etmeyelim. Sabırlı olalım. Bakın borsa sabır işi. Sabırlı olduğumuz zaman nasıl kazandığımızı hepiniz bu kanalı izleyenler gördüler. Özellikle Europower'da çok fazla bir zarar vardı. Herkeste vardı. Ama sabırlı olan kazandı. Bakın sabırlı olan ne oldu? E buradan size alsat demiyorum da bilgi veriyorum sadece. Doğru olanı söylüyorum. E, C V K Maden. Ya işte en sonki halka arzlar. Big Chef'i geçiyorum. Big Chef zaten benim de sevmediğim bir şirketti. C V Enerji. Bakın kaçla kapattı? yüz otuz dört yetmişle kapattı. Ee, yani halka arz furyası bitti dedik ama e, yani işte borsada düze girince üç gündür. Bakalım bugün nasıl olacak? üç gündür borsada düze girince güzel bir şekilde yukarıya doğru gitmesi olağan. Aynı şeyi B N ve Kayseri'de de düşünebiliriz. Bakın gördünüz mü? Kayseri Şeker kaçmış? on yedi seksen dokuz. B N yapı. B N'de çok fazla işlem oluyor ama dur bakalım. elli beş geçe belli olacak hepsi. Şöyle bakalım. seksen dört seksen beş e, Europower. Birazdan bakacağım arkadaşlar. Şöyle kısa olarak en sonki halka arzları gösterelim. Bu yayınımızda direkt olarak diğer hisse senetlerine çok fazla girmeyelim. B N'e ve e, Kayseri Şeker'e göstereceğim size. Anlık olarak da e, şeyden sonra saat ondan sonra izleyeceksiniz. Muhtemelen bir yarış söz konusu olacak. Belki düşer sonra tekrar tavana kilitler. Hiç belli olmaz hocam. Ne olacağı belli olmaz. Hepsi bugün belli olacak. Evet, hoş geldiniz. Şimdi Big Chef'e bakalım. Big Chef yirmi iki kırk sekiz. Dünkü kapanışta yirmi iki kırk sekiz, kırk sekiz. C V Enerji yüz otuz dört yetmiş. Önceki kapanış yüz otuz dört yetmiş. Grain Türk on yedi doksan, on yedi seksen dokuzda kapatmış. Europower seksen dört seksen beş, seksen dört otuz beş ile kapattı. Kopol kırk sıfır iki, kırk ile kapattı. Şimdi C V K Maden'de yüz kırk bir on, yüz kırk yetmiş ile kapatmış. S D T yüz sekiz lira, yüz beş seksen ile kapattı. Astor elli bir doksan, elli bir doksan ile kapattı. Evet, şöyle göstermiş olduk. Şimdi e, Onkosem'e bakalım. Oncsm seksen üç lira yetmiş altı ile kapattı. Oncsm tavana çok yakın. seksen üç altmış tavan arkadaşlar. Sasa. Sasa yüz altı lira yüz iki doksan ile kapattı. O da artı gözüküyor. Genel anlamda şöyle baktığımızda herhalde hisseler artıda arkadaşlar. Bu da güzel, sevindiriyor bizi. Doğas yüz otuz üç elli, yüz otuz iki doksan ile kapattı. Akbank'a bakalım hocam. Akbank on beş elli dokuz, on beş elli sekiz ile kapatmış. Evet. Satmıyorum. İlk günden satmıyorum. İnat değil mi? Bir T L yapın, inat değil mi? Satmıyorum. İlk günden satmak nedir ya? Vallahi çok haklısın. Bir şey de diyemeyeceğiz. Akfen on otuz yedi, on yirmi dört ile kapatmış.
Yani belki arkadaşlar bugün e, bizi şu anda beş yüz doksan kişi izliyor. Bunların hiçbiri satmıyordur ama işte iş bizde bitmiyor ki. beş yüz doksan kişi ne yani? elli beş geçe göreceğiz. Muhtemelen şöyle baktığımda zaten tavan göstermiyor. Hani Kayseri Şeker tavan gösteriyor da BİEN Yapı'da e, kırk iki doksan sekiz gözüküyor arkadaşlar BİEN Yapı. Yani üç milyon lot mu satılmış? Yanlış mı görüyorum? Yani Kayseri'de de sanırım bir milyona yakın lot satılıyor. Neyse bakalım göreceğiz. Türk Hava Yolları. Evet, Türk Hava Yolları yüz otuz yedi on, yüz otuz yedi on ile kapatmış. B R San. B R San yüz elli yedi doksan, yüz elli yedi yetmiş ile kapatmış. Evet Engin Hocam. Arz fiyatının altına düşmez emir yazarlar. Doğru. Garanti. Garanti yirmi altı otuz iki, yirmi altı otuz ile kapattı. Turex soran bir arkadaşımız var. Turex yirmi dört kırk sekiz, yirmi dört kırk ile kapattı. Migros'a bakalım. Migros yüz seksen lira yüz yetmiş sekiz doksan ile kapatmış. Hoş geldin. C V Enerji yüz otuz dört yetmiş kapanışla aynı dünkü kapanış ile. Alfas Alfas üç yüz elli yedi lira üç yüz elli dört yirmi ile kapatmış. Eksun'a bakalım. Eksun altmış üç yetmiş, altmış üç altmış ile kapatmış. Evet, yarın on dokuz Mayıs tatil arkadaşlar. Bugün satmazsak bir gün karımızı alırız. Pazartesiye güzel başlarız inşallah. BİEN. BİEN kırk iki doksan sekiz arkadaşlar. Tavan fiyatı kırk yedi sıfır sekiz, taban fiyatı otuz sekiz elli iki. Eşleşme fiyatı kırk iki doksan sekiz. K S tavan gösteriyor arkadaşlar. Ama bozabilir.
Sasa'ya bakalım. Sasa yüz altı otuz, yüz iki doksan ile kapatmış. Big Chef yirmi iki kırk sekiz, yirmi iki kırk sekiz ile kapattı. Evet. Flap Flap altı yirmi dört, altı yirmi üç ile kapattı. Sasa'yı söyledik hocam. Garana Garanti yirmi altı otuz iki, yirmi altı otuz ile kapattı. Evet, devam edelim. Arkadaşlar B N kırk iki doksan sekiz e, tavan değil, kırk yedi sıfır sekiz tavanı. Kayseri'de on yedi seksen dokuz Kayseri Şeker tavan gösteriyor. B N tavan göstermiyor. Akfen on otuz sekiz, on yirmi dört ile kapatmış. Kardemir on altı altmış beş, on altı seksen ile kapatmış. <clears throat> Smart G altmış dört kırk beş, altmış üç on ile kapatmış. Smart yedi kırk dokuz, yedi kırk dokuz ile kapatmış. Kopol kırk sıfır dört, kırk ile kapatmış. Evet, açılıyor arkadaşlar. Şimdi bir bakalım şöyle. Astor'a mı? Astor'a bakalım. Astor elli iki lira. elli bir doksan ile kapatmış Astor. Evet, Kayseri Şeker e, bir buçuk milyon lot var arkadaşlar. Kayseri Şeker'de on yedi seksen dokuzda. O bozdu. Evet, biraz önce bir buçuk milyondu. Kayseri Şeker'de bozdu arkadaşlar. <clears throat> Satışları görüyor musunuz arkadaşlar Kayseri Şeker'de? beş yüz lot, yüz lot, üç yüz lot, elli lot, bin lot. Kayseri Şeker'de bin lot satmış ya.
B N satışları göstereyim. Ee, bakın yukarıdaki lotları görüyor musunuz? bir milyon dokuz yüz yirmi bin lot kırk iki doksan altıda alış bekliyor. iki milyon lot. Bunlar kaç kişi tarafından girilmiş ya? doksan ve doksan beş kişi tarafından giriş yapılmış. Ee, doksan beş kişi iki milyon lot girmiş. Vallahi bakacağız ya nasıl. Şu bu arada e, Kayseri Şeker tavan fiyatı on yedi seksen dokuz ya şu anda tavan <laughs> on yedi seksen sekizde şu an ama on yedi doksan dokuzda bir kademe var ya, bir kuruş. Aracı kurum dağılımını göstereyim arkadaşlar. Bakın alan kısımlar bunlar. Ya hiç böyle bir şey yaşamamıştık daha bu zamana kadar. Alan ve satan kısmını ilk günden. <laughs> Kolokasyon artık kullanılamıyor. Alan kısımda Piramit, A L B Yatırım, Tray var. Kayseri Şeker'de. Satanlarda maşallah. Satanlarda bakıyorum bir milyon dört yüz on sekiz bin lot satılmış arkadaşlar. Kayseri Şeker'de. B N'de de dört milyon lot satılmış. Ha maşallah. İlk günden niye satarsın hocam? Alan kısmında A bir Kapital iki milyon lot almış. Yatırım Finans beş yüz bin lot almış. Q N B dört yüz doksan iki bin almış. Satanlarda garanti satmış arkadaşlar. B N'i garanti satmış. iki milyon iki yüz bin lot satmış. B N'i. A K dokuz yüz bin satmış. Oyak iki yüz yetmiş bin satmış. Europower seksen beş lira arkadaşlar. Derinliği bu şekilde. Birazdan açılacak. Ee, sizi baş başa bırakacağım. Zoran bakalım hocam. Zoran dört altmış dokuz. Derinliği bu şekilde. Arkadaşlar saat onda açılacak ve izleteceğim size. B N ve Kayseri Şeker'e bakıyoruz. Ee, şişeye de bakalım. Yani ben heyecanlıyım. Sizi bilmiyorum ama kötü oldu ya bu. Yani ilk günden de neyse bir şey diyemeyiz tabii ki. Ne diyelim ki yani kimseye al sat diyemeyiz. Desek bile ne olacak ki? Buradan bizim etkimiz ne olabilir yani? Bu arada şişeyi bulmaya çalışıyorum. Şişe otuz sekiz doksan. Ereğli otuz iki altmış dört.
S D T e, yüz yedi seksen, yüzde bir nokta seksen dokuz artıda. yedi yüz elli kişiyiz arkadaşlar. Abone olmayan varsa abone olarak destek verirse sevinirim arkadaşlar. Birazdan B N ve Kayseri Şeker'i size anlık olarak izleteceğim. Bakalım neler olacak. Özellikle B N'i, B N'i biraz izleyelim. Gerçi Kayseri de belli olmaz ama yani satış lotlarını görüyorsunuz. B N'de dört milyon lot satılmış. Yeni gelen varsa. Kayseri'de e, bir milyon dört yüz on sekiz bin lot satılmış. B N'i kim sattı derseniz A bir Kapital arkadaşlar. Pardon, alan kısımda A bir Kapital iki milyon lot almış. yirmi yedi bin lot satmış. Garanti, e, Garanti iki milyon iki yüz elli bin lot satmış arkadaşlar. Kayseri Şeker aracı kurum dağılımı, bir dakikamız var. Açılıyor arkadaşlar. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Ali hocam yok mu ya? Ha buradaymış, gelmiş. Atlar start için. <laughs> Aklıma sen geldin Ali hocam. Velat hocam hoş geldin. Başkent gazı istemişsin. Hemen göstereyim. Başkent gaz on bir altmış hocam. Derinliği de bu şekilde. Evet, açılıyor arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Onkosem hocam açılıyor. Onu da göstereyim. Başka da gösteremeyeceğim. Onkosem seksen lira yüzde beş. Evet, açıldı arkadaşlar. Kayseri Şeker bozdu zaten. Derinliği göstereyim şöyle. Devre kesti değil mi? Devre mi kesti? Evet, B N yapıyı izletiyorum arkadaşlar size. Bu arada Kayseri Şeker devre kesti arkadaşlar. Bunu buna bakamayacağız. Devre kesti. Çeyrek geçeye kadar zaten kapatırız yayını. Kayseri Şeker'i izleyemeyeceksiniz. Bunu size baş başa bırakıyorum. Bana biraz müsaade. Biraz izleyin. Nasıl hızlı bir şekilde ilerliyor görüyor musunuz?